Beyin için olumlama. Aklımı, gönlümü arıtmak için kullanıyorum. Böylece yaşamımı güvenle sürdürüyorum. Beynimi gerçeği kavramak için kullanıyorum ve kendimi gerçeğe uyduruyorum. Beynimi gerçeğe kendime uydurmak için çalıştırmıyorum. Eğer böyle yaparsam onun yaratılış amacına uygun davranmamış olurum. Sevgili beynim, doğruyu yanlıştan ayırmak için kullanıyorum seni. Evrenin ışığını hiç kesmeden, filtre etmeden alır ve tüm bedenime yansıtırım. Anlayış ışığıyla bütün bedenimi yıkarım. Bunu beynimin en önemli parçası olan hipofiz sayesinde yaparım. Organlarımı ve hücrelerimi artır, temizlerim. Beynimi gerçeğin ışığına açıyorum ve böylece özgür, güçlü oluyorum. Bu tutum benim yaşamımı güvenle sürdürmemi sağlar. Anlamayı ve bilmeyi seçiyorum. Anlamayı ve bilmeyi seçiyorum. Anlamayı ve bilmeyi seçiyorum. O zaman deneyimlerimden gerekli sonuçları çıkartırım. Hayal gücümü kullanıyorum kendi mutluluğum için. Düşünme yeteneğimi kullanıyorum. Bu benim en güzel oyunlarımdan biridir. Ben düşündükçe sonsuz aklın ışığını içime çekerim. Sağlıklı olmanın en güzel yolu budur aslında. Ve doğru düşünmek gerçek bir ibadettir.